on beş, on iki, on beş, burası on beş, millet nasıl yaşadığını bilmiyor.
Alım çok güzel yani.
Yani
Abi kaç kilo satıyorsun günde burada?
Öyle yirmi kilo efendim.
Ancak.
Yani o kadar. Alamıyorlar millet yarım canım.
Millet olamıyor tabii.
herkes iki iş yapmaya çalışıyor burada millet geçinebilmesi için.
Tane alır efendim. Üç tane iki tane alırlar. Ya tane
Arkadaşı Zafer Turizm'de işe aldım abi.
İnşallah iyi olur. Dolayısıyla zeytincilik olayında devletin biraz daha bizim bu bölgemize yardımcı olmasını diliyoruz. Hep ben Kerem Özgür yaptım Balıkesir'de. Edremit Burhaniye, Edremit Burhaniye Körfez. Bu bölgeyi attık bir tarafa.
Merhabalar efendim. Saatler
Şeyin orada. Buyurun, buyurun, buyurun. Hakan Bey buyurun.
suyu. Evet.
Nasıl bulduk?
Erdek benim bin dokuz yüz yetmişlerin başından itibaren bildiğim, bin dokuz yüz yetmiş yetmiş dört arasında sürekli geldiğim, daha sonra da iki bin on beş sonrasında da birçok kez geldiğim bir e, turizm merkezi. Tabii bu seneler içerisinde büyük bir değişim geçirmiş olmasına rağmen olması gereken yerde ne yazık ki e, değil Erdek. Hem Bursa'ya e, hem İstanbul'a e, bu kadar yakın olmasına rağmen hem e, Ankaralılar için yetmişlerin başından beri bilinen bir ta- tatil merkezi olmasına rağmen hak ettiği yere geldi mi? Hayır. E, çok daha ileride bir noktada ol-, olma, olmalıydı. Ama e, burada e, yerel yönetimin değil, e, Ankara'nın Erdek'i e, ihmal ettiği gerçeğini e, tespit etmemiz lazım. E, herhalde Balıkesir Belediyesi'nin ve Büyükşehir, pardon, ve Valiliğin de bu konuya daha fazla ilgilenmesi gerekiyor. Çünkü e, merkezden gelen, Ankara'dan gelen e, yardımları, ekonomik e, kaynakları valilik değerlendiriyor ve valilik tahsis ediyor. E, bu anlamda e, Erdek'e özel bir ilginin gösterilmesi e, şart. Hem e, turizmin hem de zeytin ve zeytinyağının önemli merkezlerinden birisi olması e, Erdek'in bu e, desteği de hak ettiğini gösteriyor.
Evet hocam, teşekkür ederiz.
Doğru.